İyi yüzdün mü Whoops? Su güzel miydi?
<laughs>
Ah.
Su güzeldi ama <laughs> çok tuzluydu.
Su neden tuzlu biliyor musun peki?
Ben sadece neden şekerli olmadığını düşünüyordum. O zaman çok daha lezzetli olurdu.
Şuraya bak. Uzun zaman önce, yani bundan milyonlarca yıl önce, hatta dinozorlar bile doğmadan önce, volkanlar sık sık patlarmış.
Ben doğmadan önce mi?
Atmosfere gazlar ve buhar yayarmış. Nefes alınmaz hale gelirmiş.
Doğru, yaşamak için pek iyi bir dönem değilmiş çünkü.
Kesinlikle. Neyse, bu gazlar ve buhar havada birleşip yağmur olarak yeryüzüne düşermiş.
Vay canına. Ama yağmur suyu tuzlu değil ki.
Çok doğru. Yağmur yere düşüyor, toprağı temizliyor ve küçük zerreleri de sürüklüyor.
Ama yağmur kayaları sürüklemiyor çünkü onlar çok ağırdır.
Bunda da haklısın. Yağmur suyu minik kaya parçacıklarını sürüklüyor. Denizdeki tuz böyle oluşuyor. Kayaları aşındırması için milyonlarca yıl yağması gerekiyor.
Milyonlarca yıl ha. Bana bir şemsiye versen çok sevinirim.
Pekala. Sonra yağmur ırmaklarla birleşiyor. Irmaklar da denizlerle. Tuz da bu yolu izliyor. Denizlerin yavaş yavaş tuzlanması da böyle oluyor.
İyi ama ben ırmağın tatlı su olduğunu sanıyordum.
Öyle. Ama göllerdeki, ırmaklardaki ve derelerdeki su da tuz tadı veren bu küçük parçacıkları içeriyor.
Uuu, bu su buz gibi olmalı.
Irmaklar ve dereler sürekli pınarlardan gelen suyla tazeleniyor. Böylece o suda tuz kalmıyor. Ancak bu su denizle birleştiğinde tuz oluşumu gerçekleşiyor.
Ama, ama bu çok kötü. Demek denizler zamanla daha da tuzlu olacak. Bir daha hiç yüzemeyeceğim.
Üzülme Whoops. Kainatta çok hassas bir denge var. Gerçek şu ki su belli bir sınırın üstünde tuzu tutmaz. Yani denize gelen fazla tuz tortu halinde denizin dibine çöker.
Ah, yani daha az tuzlu yer var mı?
Senin gibi üşüyen biri için kötü ama çünkü daha az tuzlu olan yerler daha soğuktur.
Ah, ama bu haksızlık. Niye öyle oluyor ki?
Çünkü ısı arttıkça daha çok su buharlaşır ve geride daha çok tuz kalır.
Ha, bunlar karmaşık şeyler dostum.
Çok sıcak bir yere bir bardak su koyarsan suyun bir kısmı buharlaşır. Tuz hep bardakta kalır. Su gittikçe azalır. Böylece su daha tuzlu hale gelir. Öyle değil mi?
Şu konuştuklarım beni çok susattı.
Canın deniz suyu mu istedi yoksa?
Yok daha neler. Meyve suyunu tercih ederim. Onda hiç tuz yok.
Görüşmek üzere dünyalılar.
Hadi söyler misin deniz neden tuzlu?
Çünkü milyonlarca yıldır yağan yağmurlar tuz zerrelerini denize taşımışlardır.